Herkese merhaba. Kanalın konseptini değiştirip kutu açılışına çevirdim. Şaka yapıyorum. Kutu açılışı yine edebiyat ve kitapla alakalı aslında. Bu görmüş olduğunuz kutuda Kindle var. Kindle benim yaptığım en faydalı yatırımlarımdan bir tanesi diyebilirim. Çok seviyorum Kindle kullanmayı. Daha açmadan övmeye başladım. Ama marka karşılaştırmasına falan pek girmeyeceğim ama baştan söyleyeyim. Amazon'un Kindle'ı diğerlerine takar. Hem şey olarak da kitap dağıtımı ve kitabı Kindle'a gönderme olarak da takar. Daha kutuyu açmadan içeriğinden bahsediyorum. Kutu açılışını bilmediğimden dolayı. <laughs> Neyse, kutu açmak zevkli. Bu görmüş olduğunuz elimizdeki Amazon Kindle Paperwhite 16 GB 11. nesil. Amazon'un bu markalama sıkıntısı var. Kindle Basic 11. nesil, Paper 5, 6 falan hepsi aynı aslında. Yani şöyle aynı. Bu 11. nesil ama aynı zamanda buna Paperwhite 5 diyorlar. İlk Kindle'ımı herhalde 2012-2013 civarı aldım. O zaman da çok faydalı bir yatırımdı. Şu anda çok faydalı bir yatırım. Neden çok faydalı bir yatırım? Zaten bir yılı doldurmadan alacağınız kitaplar, tabi aldığınız kitap sayısına göre de değişir bu. Kendisini amorti etmeye yarıyor eğer fazla kitap alıyorsanız. Daha önce kullandığımda Paperwhite 2 idi galiba. Kindle Basic'te kullandım. Bunları daha sonra arkadaşlarıma hediye ettim. Kindle Basic ise ışığı olmadığı için vazgeçtim. Şimdi bunun fiziksel bir kutuyu açalım önce. Abi kitaplar artık odadan dolup taşıyor. Aşırı zenginseniz, eviniz büyükse, kütüphaneniz varsa bir yere kadar orada idare edebilirsiniz ama ben de artık doldu taştı, yer yok. Elden çıkarmaya çalışıyorsunuz ama sirkülasyon tam olmuyor. İçeri girdi kadar çıktı kitap yok. Ben bunu Almanya'dan getirttirdim. Türkiye'de, yani Amazon'un Türkiye'ye direkt satışı yok. Trendyol'da vesaire bulabilirsiniz ama maalesef biraz fiyatlar fazla. Yani Almanya'dan getirtmek çok daha ucuza denk geliyor. İlla gideniniz geleniniz vardır oradan. Bir tane kitap sipariş, <laughs> Kindle kitap sipariş ettirebilirsiniz. Hiç kimseniz yoksa ben yardımcı olurum. Şimdi içinden şöyle bir Kindle çıktı. 6 inç boyutunda, gayet hafif, 200 gram ve kendisi şöyle. Hemen ön yargıya gelecek olursak, ön yargılar bunu sanki telefondan kitap okumaymış, tabletten, bilgisayardan kitap okumaymış hissiyle karıştırıyorlar. Hayır, çok farklı. Bunun mürekkep teknolojisi ve aydınlatma teknolojisi işin boyutunu çok fazla değiştiriyor. Gerçek bir kağıttan okuyormuşsunuz izlenimi veriyor. İlk önce bu gövde çıktı. Daha sonra bu USB-C'ye geçmişler artık tabii. Hepsinde olduğu gibi içinden kitapçıklar çıkıyor. Bakıyoruz. Farklı, bu da evet USB-C type şarj kablosu. Ona da bir açıp bakayım. Uzunluğundan kısmışlar mı?
Uzunluğundan kısmasa da bir şey olmaz. Çünkü hani cep telefonlarında şarj bitince aniden böyle takılıp prizin dibinde takılıyorsunuz ya. Bunda ona gerek yok. Çünkü haftalarca şarjı gidiyor. Ben bir yüklüyorum. Bir ay, 1,5 ay, 2 ay gidiyor. Kendi hafızası çok yeterli. İstediğiniz kadar zorlayın. Günde 2 saat kitap okusanız da şöyle bir ay olmasa bile 20-25 gün gidecektir şarj. Gayet portatif, güzel, şekilli. Şurada düğmesi var açmak için ve şarj alanı var. Bozulma noktasında kullandığım hiçbir Kindle bozulmadı. Ne kadar hor kullanırsanız kullanın. Tabii ekrana zarar verdikten sonra en büyük hasar şey oluyor. Şöyle televizyonlarda da olur ya bazen böyle o piksel kaybına uğrama. Burada da mürekkep kaybına uğrama ve küçük bir yerde bir darbe alırsa küçük bir alanda zedelenme ve okumayı engelleme olabilir. Ama onun dışında gayet sağlamlar. Kılıfsız geliyor ama şöyle tatlı bir, bence tatlı, güzel bir kılıf da aldım. Onu da açıp hemen yerleştireceğim. Evet, şöyle biraz eski kitap vintage hissi versin diye şöyle bir kılıf aldım. Çok da vintage hissi vermiyor. Biraz sanki deri cüzdanmış hissi de veriyor olabilir. Neyse, yine de güzel. Şurada kart koymaya yerimiz de varmış. Şöyle bir not alıp kağıtları tutturabileceğimiz bir yer de varmış galiba. Ve ben bunu takıp göstereyim çünkü bunu hem bu şekilde kullanabiliyorsunuz hem de şu şekilde koyup kullanabiliyorsunuz. Bu kılıfların şöyle bir güzelliği var. Kılıfın kapağını açınca hemen Kindle'ın kendisi de açılıyor. Yani sensörlü gibi düşünün. Şöyle şunu açınca hemen kendisi de açılıyor. Onu da gösterelim. Bak, basıyoruz düğmesine, neler olacak. Amazon Kindle üyeliğinizin de olması iyi olur. Çünkü Send to Kindle diye bir uygulama var. Kindle'ı gönderirken şöyle bir logo açılıyor bu arada. Kitaplarınızı göndermek çok kolay. Şimdi online kitap bulmak, e-kitap bulmak çok kolay. Kitaplarınızı göndermek tek tuşla çok kolay. Amazon hesabınız varsa Amazon'da dolaşırken beğendiğiniz bir kitap varsa satın al butonuyla, tek bir butonla direkt Kindle'ın içerisine yüklenebiliyor. Daha çok İngilizce öğrenmeniz açısından güzel olabilir ve İngilizce biliyorsanız daha çok kaynağa ulaşabilirsiniz. Yani Türkçe kaynaklar biraz daha ulaşması kısıtlı olabilir. Yani İngilizce kitapların işte 100 kitabın 99'unu Kindle versiyonunu bulabilirsiniz ama Türkçe kitaplarda belki 60'ını 80'ini buluyorsunuzdur. Bu yurt dışından geldiği için şöyle hemen dil opsiyonu çıktı. Yurt dışından geldiği için tabii Türkçe opsiyonu yok. Buradakilerin var mı Onu bilmiyorum ama çok zorlanabileceğimiz bir şey değil. Çok manuel. United Kingdom'ı ayarladım nedense. Yok çünkü <laughs> Türkiye. Şimdi bunun kurulumunu internetten yaptıktan sonra, benim daha önce de kütüphanem olduğu için muhtemelen kurulumunu yaptıktan sonra daha önceki Kindle'ımda kullandığım bütün kitaplar buna hemen yüklenecek. İnternete bağlanabiliyorsunuz. İnternetle alakalı Wikipedia'dır, bilmem nedir. Kelimelerin ve kavramların üzerine tıkladığınızda sizi bazen Wikipedia'ya gönderebiliyor. Bazen sözlük anlamını merak ettiğiniz yine üzerine tıklayaraktan öğrenebiliyorsunuz. Benim en çok yolculuklarda işime yaradı. Trende, metroda, herhangi bir yerde şunu tek elle tutma ferahlığı ve o kalın kitapları hem okurken dışarıdan ya ne hava atıyorsun bu kalın kitabı şimdi metroda tek tutamaçla böyle giderken mi okuyacaksın gibi dışarıdan böyle bir baskı da alabilirsiniz ama o önemli değil. Evet, kalın kitabı metroda, yolculuklarda okumak zor. Uzun yolculuklarda yük olmasından korkuyorsanız kitabın yine kolaylık sağlıyor. Şimdi açtım, yanınıza geleyim. Şimdi şu kılıfın şöyle bir özelliği varmış. Ayak şöyle, ayağı hemen şöyle koyup bu şekilde devam edebiliyor imişiz. Bakıyorum. Telefondan da ayarlanabiliyor ama ben buradan Setup on this Kindle deyip evet internet ayarlarını, interneti yaptıktan sonra tekrar geleceğim. Evet, internet şifresini girdikten sonra güvenlik kodunu da girdikten sonra işlemlere devam ediyoruz. A Goodreads account create diyor. Benim zaten var. Onun için bekleyeceğim. No thanks. Bu arada bu reklamdan aklıma gelmişken söyleyeyim. Reklamlı Kindle ve reklamsız Kindle var. 10 euro fazla vererek direkt reklamsızını yaptım. Işığı güçlü yapmışlar. Geçişler biraz daha hızlı. Şurada home var. Şurada da bizim kütüphanemiz var. Kütüphanemize tıklıyoruz. Benim herhalde kaçak göçek. Şuraya bastığımızda ise ışık ayarı karşımıza çıkıyor. Evet. Işık ayarını şu şekilde azaltıp yükseltebiliyoruz. Herhalde orta seviye iyi. Efendim, Dark Mode neymiş, buna bir bakalım. Evet, Dark Mode'da gayet güzel, işlevli bir şeymiş. Bakalım başka ne settings var. Burada biraz yavaş olduğunu fark ettim. Buradan dil ayarları, internet ayarları. Evet, New York Trilogy'ye basalım. Bir kitap çıksın karşımıza.
Burada daha önce mi altını çizdiğim bir yer varmış bilmiyorum. Neyse, sayfaları okuyup çevirirken şu şekilde okuyup çevirebiliyoruz. Ben bunu gece ayarını bir kapatayım. Gece ayarını kapatmış versiyonumuz da böyle. Sonra da şurada kitabın yüzde kaçının kaldığını görmek bana ferahlık veriyor. İstemiyorsanız kaldırabiliyorsunuz. Bu sizin okuma hızınıza göre ayarlanan bir şey. Şimdi çok hızlı basarsam hemen bitti diyecek. Ya da kaç saat kaldığını da şu an okuma hızımı ayarlıyor. Ama şuradaki bozuk karakterler benim korsan kitapçılığımdan kaynaklanıyor. Korsandan bir yerden bulmuşum. Ben Mobi destekli uzantılı dosyaları okurken şimdi EPUB'a geçti. Artık EPUB uzantılı dosyaları okuyabiliyorsunuz. Ah bak, yüklemeden sonra kapak da çıktı. Çok lazımsa eğer. Okumuş olduğum kitabı okundu diye gösteriyor. Gördüğünüz gibi burada karakter sıkıntısı yok. Bütün karakterler düzgün. Hala it is still learning my reading speed. Hadi. Neyse. Burada kaç saat kaldığı falan yazacak zaten. Bitmiş versiyonu var. Kitap okuma bununla aşırı kolaylık. Plajda, uçakta, trende, her yerde şu şekilde tek elle, şunu da şöyle yaparak da okuyabilirsiniz. Yemek yerken de işte az önce yaptığım gibi şu şekilde açıp koyarak da çok rahat okunabilir. Biraz geçiş butonları yavaş ve rahatsız edici ama hem evde alan açmak için hem okuduğunuz kitap sayısını arttırmak için, akademik çalışmalar yapmak için. Çünkü çok fazla kitap almak zorunda kalıyorsunuz. Bazıları İngilizce, çoğu bende çoğu İngilizce olmak zorunda. Hepsine para yetiştiremeyip buradan okumak daha güzel olur. Süredir kullanıyorum. Yeni versiyonu da çok bir değişiklik yok. İşte suya karşı dayanıklı 16 GB şeyini yükseltmişler. Ama 16 GB havada karada binlerce kitap oluyor. Sadece belki sesli kitap veya müzik vesaire bir şey yüklemek isterseniz onlar biraz yer kaplıyor olabilir. Ama onun dışında 16 GB fazlasıyla size yetecektir. Kitabı okumaya geçeyim.